And there's a fire that I won't slay. There's a fire, but no fire brigade. Help our souls tonight, we are losing, losing this fight. Oh, help our souls tonight is no one on our
Merhaba arkadaşlar, Altar Geometry Dash'in ilk bölümüne hoş geldiniz. Şöyle e, Geometry Dash adlı bir e, oyun oynayacağız. E, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. E, oyunu indirmek için e, Google Play Geometry Dash yazmanız yeterli. Ama ben e, full sürümünü indirdim yani. Bu, burada bir sürü var. Normalde Geometry Dash Google yazınca dokuz level çıkıyor. Böyle dokuz tane çıkıyor. Ben full sürümünü indirdiğim için bende bir sürü var. Ama eğer e, full sürümü paralı Google Play'de. Eğer full sürümünü indirmek istiyorsanız Google'la, normal bildiğimiz Google'la Geometry Dash full sürüm yazmanı yeter, yani indirebilirsiniz Google'dan da. İlk level'dan başlayalım. Ve ben onu tam yaptım. E, kolay aslında bir oyun. Ama cidden öbür bölümler o kadar zor ki anlatamam size. Yani onları ben bile yani bir bölüm var arkadaşlar. Son bölüm Deadlocked adlı. O kadar zor ki. Abi geçenlere helal olsun ya. Öf, cidden çok zor. Yani arkadaşlar bunda amaç e, böyle zıplayıp e, işte canlı kalarak oynuyoruz. Burada sonra bir şeye biniyoruz böyle işte uçan bir şeye. Sonra aralarından geçiyor sonra. Eğer çarparsak geberiyoruz. Ve geberiyoruz. Aslında ilk level çok kolay. E, ama ilk oynayanlar için pek karışık değil. Ben ilk oynadığımda ilk level'ı e, yüzde on falan yapıyordum. Ama artık yani <laughs> o on bir, on iki, on üçüncü level bile yüzde yüz. Yani insan alıştıkça hepsini geçiyor vallahi, ben söyleyeyim. Arkadaşlar burada paralar var dedim. Bir tane parayı atladım ya, almamışım. <laughs> Dalgınlık konuşmaktan. Her neyse bir tane daha var ileride, onu da alacağım. Ee, hemen heh, işte burada paramız. Hop, siz aşağıdan isterseniz para almak için. Oo, geçiyorum. Arkadaşlar bu arada bu şimdi tekrar uçmaya gireceğiz. İsterseniz dümdüz gidin oyunu bitirin. Ama parayı almak için buradan gidiyorsunuz. Buradan. Eğer parayı almak için. Ve ölüyorum. Ölüyordum ve G G. Para alındı ve ilk level tamamlandı. Eğer ama aşağıdan gitmek istiyorsanız, çünkü yukarısı biraz zor yani ölme ihtimaliniz var. No, arkadaşlar pratik mod adlı bir şey var. Onu şimdi göstereceğim. Ee, bu da böyle pratik mod, checkpoint mod. Böyle checkpoint bırakıyorsunuz. Ölünce oradan başlıyorsunuz. Ee, isterseniz kişi kendi bırakıyor, isterseniz siz bırakıyorsunuz. Bunları checkpoint siliyor mesela. Ben bunu silmek istedim. Oradan başlıyor. Checkpoint'li modda e, normal mod kadar iyi değil. Normal modda bir kere önce zaten direkt en baştan başlıyorsunuz. Bu da ikinci level. Bu, bunlar zıplatıyor. Böyle. Dın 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 dın. Cidden şarkılar çok güzel. Arka plandaki renkler de arada bir değişiyor. Dın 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 Umarım sesim geliyordur. Yani şarkıdan gelmiyorsa çok kötü olur. Burada para var arkadaşlar, alabilirsiniz. Bazı gizli yerler var, oradan paraları alabiliyorsunuz ve arkadaşlar burada da bir gizli yer var. Hop şuradan gelebilirsiniz, parayı alabiliyorsunuz. Ben onları aldığım için öyle gözüküyorlar. Normalde altın rengindeler ve biraz kastım. Son parayı almak için hazırlanıyoruz. Hadi be. Aha son parayı alamadım. Allah kahretmesin. Her neyse arkadaşlar oradan da inip parayı alabilirdiniz. Ama ben <laughs> alamadım maalesef. Olsun ya, kısmet. Neyse ben zaten almıştım yani, sıkıntı yok. Ve ikinci level tamamlandı. Yes. Arkadaşlar benim en sevdiğim level'den biri üçüncü level. Ee, üçüncü level'da Polar Grace. Şarkı dinleyin. Şarkı cidden çok güzel. Şarkı birazdan coşuyor. Şimdi coşuyor. üç. Yok. üç. iki. bir. Şimdi bloklar var. Buradan çarpmazsak iyi. Yukarıda para var arkadaşlar. Bunu da alabilirsiniz. Zaten paralar önemli şu an. Yani e, paraları alınca e, böyle şeyler açıyor. Mesela ben bu karakteri e, paralar biriktirerek aldım. Yani galiba öyle bir şey. Yani birkaç görev yapınca karakterler ya da eşyalar falan geliyor. E, işte paralar önemli o yüzden. Yani almanızı öneririm. Burada bir tane inoput para alıyorsunuz. Ama yani alan fark etmediyseniz, kaçırdıysanız parayı, o zaman biz devam ediyoruz yoluna. Yani almanızı öneririm. Ha şimdi bir tane para var, ben bunu almayacağım. Şunu arkadaşlar atlıyorsunuz, şu aradan zıplayıp o parayı alıyorsunuz. Çünkü ben onu almayacağım. Çünkü sürekli onu alırken ölüyorum. Biraz zor da atlamak. Ama umarım siz yani oynarken atlarsınız. Ve şarkıya gelin. Üçüncü level okey. Sıra dörtte. Aslında ben dört pek sevmiyorum. Yani şarkısı falan güzel değil. Arkadaşlar bu arada dördüncü level'da tersten gözden tavandan gitme yeri var. Onu da birazdan gelecek zaten. Full gibi böyle bütün bölümleri geçiyormuş ya ölmeden. Yes, proyum ben.
İşte ilk oynayanlar biraz zorlanabiliyor oyunda. Ee, ben ilk oyunda o kadar eziktim ki <laughs> anlatamam yani. Arkadaşım bile bana noob diyordu. Ama artık pro oldum. <laughs> Cidden proyum. Bam, bakın tavanda gidiyorsun. Yes, tavanda gidiyor. Tavanlara biraz zor olan gitmek. Şimdi öleceğim var ya. Oğlum ölmeyeyim lan. Oğlum ölürsem çok kötü olacak ya. Aa, ölüyordum. Aa, öldüm. Hayır. Abi ya. Cidden tam zıplayamadım. Neyse arkadaşlar işte burada e, geri dönmüyor. Cidden e, altı dakika olmuş, hepsini öğretmem lazım size. beşinci level. Şarkı çok güzel. Burada da gizli geçit var. Parayı alıyorsunuz. Burada arkadaşlar gizli geçit şimdi olacak. Ha, burada bir tane gizli geçit var ve evet. Arkadaşlar benim öldüğüm yerin bir altında, orada aşağı atlıyorsunuz. Orada bir tane para var. O, o sizi alıp yukarı çıkartacak, tekrar aşağı indiriyor ve devam ediyorsunuz. Bu e, Can't Let Go'yu yeni bir şey yok, onu göstermeyeceğim. Jumper'da da yeni bir şey yok. Ters tane. Time makinede yeni bir şey var. Ve şarkı çok güzel. Üçlü. Pat! Pat! Takır takır geçelim. Ve evet, takır takır öyle. Ya yeni bir şey var. Time makinede onu göstermek istiyorum ya. Arkadaşlar biz şimdi düz gidiyoruz ya. Time makine, tamam şimdi pratik modda göstereceğim. Ee, biz şimdi düz gidiyoruz ya arkadaşlar. Time makinede yani bunda şarkı da çok güzel. Şey, bu pratik şarkısı. Demin şarkı güzeldi. Bunda böyle böyle gidiyoruz ya, sonra ters gidiyoruz böyle ters. Arkaya doğru, benim geldiğim yöne doğru gidiyoruz. Ama yani geriye değil. Geriye ama yani böyle ileri anlamında geri. Yani geldiğim yere gitmiyorum ben geriye. Bak şimdi olacak. Bak şimdi bak geriye gideceğiz. Ha bak şimdi dönünce bak geriye gideceğiz bak. Bak geriye ah dur olmadı ya, zıpladım orada. Şimdi bak buradan gideceğiz, bak geriye dönüyoruz bakın. Bakın döndük. Arkadan gidiyoruz. Ama benim geldiğim yere gitmiyoruz yani yeni yer, yere gidiyoruz. Ah ben senin ya. Of! Pat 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 sıçrıyoruz. Sonra böyle geriye gidiyoruz. Buradan parayı alabilirsiniz. Cidden bu parayı almak çok zor. Anlatamam size, o kadar zor ki. Normal modda alınca bu paralar işe yarıyor yani. Buradan gelip alınca bir şey yaramıyor. Oradan cidden ben çok zor aldım o parayı. Vallahi nasıl aldım bile hatırlamıyorum. Buradan gidiyorsunuz ters falan. Bu biraz zor bunu geçmeyi. Bu Cüri Çiles'te yeni bir şey vardı. Onu pratik modda göstereceğim. Şarkı da çok güzel bu arada. Ve şarjım bitiyor. <coughs> Arkadaşlar e, full sürümünde değil, ben full sürümünde ama siz Google Play'den indirince full sürümü on, on, eğer full sürüm değilse bu bu level'da bitiyor oyun. E, son level bu full sürüm değilse. Eğer full sürümse o çok, daha çok var. E, normalde bunda bitiyor oyun. E, ve bunda da şey oluyor. Top. E, top gibi bir şey oluyor. Bazı tuzaklar bunda denk çarpmayın. Hop bak bak şimdi burada bak şimdi bak. Top olduk. Böyle. Yes! Yukarı aşağı. Yukarı. Buna burada para almayı unutmayın. Pişu. Ama oradan da geçebilirsiniz tabii para almak istemiyorsanız ya da al alamadıysanız ne bileyim. Bilmem ne işte alıyorsun. Sonra bom bom bom. Yukarı aşağı yukarı aşağı bom. Pşum bom pşum bom pşum bom. Bak şimdi bom. Arkadaşlar bir de bu, biz bir şey daha söylemeyi unuttum. Ee, bir de arkadaşlar bunda böyle gidiyoruz ya, buna deyince ters gidiyorsunuz. Ha, tavanda giden vardı ya. Onu yukarı deyince buna ters gidiyorsunuz. Tersi de basmayınca yukarı, basınca aşağı iniyor yani tam tersi. Ve ben buradaki parayı alamadım arkadaşlar. Şimdi onu göstereceğim. Ay ben senin oyunun gibi ya. Ulan. Allah. Allah kahretmesin ya. Lan yeter artık ulan, yeter yeter yeter. Abi ya checkpoint koyamıyorum ya. Hiç checkpoint koyamıyorum. Ah checkpoint. Heh. Heh burada. Aha abi bit artık gözünü seveyim. Ha ben bu parayı alamadım arkadaşlar. Bu parayı alıp böyle devam edeceksiniz ama cidden parayı almak çok zor. Bunu alıp da yani bunu alıp da böyle geri yani aşağı inemiyorsunuz. Ama alan var tabii. Ben alamadım sadece. Ben hala ne oynuyorum? <laughs> Öyle son level X T. Şarkı çok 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 güzel. Ee, bu sizin e, seviyenize biraz zor gelebilir ama ben yani benim için çok pro. Yani çok noob bir bölüm. Ee, ben pro'yum bölüm bu. Ama ben bunu e, ilk gördüğümde full sürümü ilk indirdiğimde çok güzel. İlk, arkadaşlar bu bu önümüzde gördüğünüz dünyanın en güzel şarkısını yapan harika bir bölüm olan bir levse. Şarkı bu. Ama devamı mükemmel. Dön. Kulüp dersin. Harika. Bunda ben bir tane para alamadım ama cidden alması çok zor. Yani imkansız değil de ama cidden çok zor yani. Benim için yüzde elli imkansız. Alıyorum yani direkt ölüyorum. Geçmek biraz zor. Yes! Bu arada arkadaşlar burada yapıda küçülüyoruz bak, böyle minnacık bir küp oluyoruz. Sonra tekrar büyüyoruz. Heh. Bak ilk para burada. Ben bunu alamadım bak. İlk para şu yukarıda gördüğünüz gibi. Ben onu alamıyorum cidden çok. Bu şarkıyı dinletmek istemiyorum ama maalesef bölümün sonunda şarkı güzelleşiyor. Terror After High. Bu kolay benim için. Şarkı da biraz iyi gibi. Devamında da güzel şarkı. Dın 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 dın. Testereler geliyor. Sonra böyle dikenler <laughs> kışıyla çok zorlaşıyor. Bak tuzaklar var.
Sizin seviyenize göre bir zor yani bir zor yani seviyeniz. Aha, anlayan anladı. Ve bu buradaki parayı ben aldım, ilk parayı. Şu aradan gelip orada para şeyi var gördüğünüz gibi. Burada arkadaşlar bak e, gidin dediğiniz yere gidin, oradan ünlem işareti gösterirse tuzak var demektir. Oradan gitmeyin. Ben aşağı bazen ünlem, ünlem işaretlerinden gidiyorum. Bazen ölüyorum. Ve ona basmayın. Bakın şimdi diyelim topu. Yes topu. Öldüm. Geberdim gittim. Her şey e, terör arası. Evet evet burada çok güzel bir şarkısı var. Evet evet çıktım. Arkadaşlar şimdi para var. Ee, normalde bak aşağıdan gidiyoruz. Şu aşağıdan gösteriyor ama buradan çıkınca para var orada. Dın, nı, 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 nı. Şarkı çok güzel. Ben bunu oynayacağım. Yes! Electron Adventure. Tik tak tik tot tik tak tak tak. Yukarıdan parayı alıp inelim aşağıya. Nı, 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 nı. Ah, tamam işte güzel. Bu kulüp de bunu yüzde seksen altı, bunu geçemedim. Elektrodinamik geçemedim geçemedim. Geçtim. Bu güzel. Aha yanlış şey geçtim. Bu da çok zor. Terror Era Try. Çok zor. Bakın. Popi. Attım. Ben size şunu göstereceğim. Işın var Blast Protection'da. Ve e, ışına giderken adam konuşuyor. Yeah! <coughs> Piu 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 piu. Arkadaşlar bunu indirip oynamanızı tavsiye ederim. Çok güzel bir oyun. Bak konuştu adam. Ve ışınım. Bakın buna basınca bak, basmayınca aşağı iniyor, basınca yukarı çıkıyor. Böyle sürekli basınca ortadan gidiyor. Ve sürekli basmam lazım ortadan gitmek için. Uçuyorum. Ana öldüm. Ve arkadaşlar bir şey daha var. İkili yapıyor bizi. İki tane çoğaltıyor bizi yani. Biri tavanda biri aşağıda gidiyor. Evet arkadaşlar bu oyun böyleydi. Bakın ışın. Bir de bu var, robot böyle sıçrıyor. Bunu görmediniz. Bu böyle U F O gibi bir şey sıçrıyor. Bunu gördünüz. Bu zaten bir ana karakter yani. Bu benim bir sürü karakterim var. Ama benim karakterim bu Mario şeyim. Evet arkadaşlar bu bölümden bu kadar. Burada da bakabilirsiniz geçtiğiniz bölümlerine yaptığınız şeyler işte. Yapınca bunları kazanıyorsunuz falan. E, Pratik Komple normal kulit tarafı en sevdiğim. Evet arkadaşlar e, ikinci Geometry Dash bölümünü çekeceğim. Devamını göstereceğim. Bu bölümden bu kadar diyelim. Beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı, likelamayı ve diğer her şey olmayı unutmayın. Lütfen dislike atmayın. Görüşürüz.